Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Arkadaşlar, sınavlar iptal olsun diye bir hashtag açılmıştı. Sınavlar iptal olsun'a tepki olarak bugün eğitim yüz yüze başlasın diye bir hashtag açılmış Twitter üzerinden ve bununla ilgili tweetleri şu an ekrana getiriyorum. Gördüğünüz gibi Twitter'da eğitim yüz yüze başlasınla ilgili tweetler atılmış. Kimisi negatif, kimisi pozitif olarak, yani olumlu ya da olumsuz olarak eğitim yüz yüze başlasın kampanyası açılmış. Sizin bu konudaki fikirleriniz nedir? Sizin fikirlerinize girmeden önce, sizin fikirlerinizi konu tartışmadan önce bir bakalım neler söylenmiş. Tahsin Akdeniz, aslında isimleri söylemesek daha iyi olur da. Mouse ile değil kalem ile, tablet ile değil, mouse ile değil kalem ile, tablet ile değil tahta ile eğitim için yüz yüze eğitim başlasın diyor. Bu kadar online eğitim ekran yüz yüze başlasın. Bu kadar online eğitim yeterli diyor. Yüz yüze başlasın. Üniversiteler aç, hocaları aşıla, kampüs öğrenci HES kodu zorunlu tut, kampüs çevresini güvenli hale getir. Yurtları karantinadan kaçan eğitimlerden arındır. Kapatmak çözüm değil, eğitimi daha fazla engellemeyin demiş. Yüz yüze eğitim başlasın demişler. Arkadaşlar bu konuda sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Mesela eğitim yüz yüze başlasın gördüğünüz gibi hashtag olmuş ve birinci sırada trend topic olmuş. Eğitim yüz yüze başlasın tweetlere atıyorlar. Kimisi diyor ki şurada yine yazmış eğitim %20 Aralık saat 9 Twitter gündem çalışması. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında bu bir topluluğun, bir şeyin bir çalışması, yani şu an gaza getirmeye çalışıyorlar milleti bana sorarsanız, ama bu okulda, bu ülkede okullar açıkken kapansın, kapalıyken açılsın diye ısrar eden bir kesim var. Ben şunu düşünüyorum ya. Yani bakın 20 Aralık Pazar saat 9'da daha önce teşkilatlandırmış bir grubun eğitim yüz yüze başlasın hashtag'te Twitter gündem çalışması yapacağız diye attığı bir çalışma bu. Yani ben sanmıyorum ki eğitim bu şekilde daha verimli olur. Sanki bu bir kişiye, bir gruba ya da bir dernek destekli ya da milli eğitime şey yapmak olmasın da hani onların desteğiyle yapılmış olan ya da öğretmen platformlarının desteğiyle yapılmış olan bir çalışma diye düşünüyorum. Yoksa ben eğitimin yüz yüze başlaması için daha çok erken olduğunu düşünüyorum ve bunu savunuyorum arkadaşlar. Sizin fikirlerinizi de almak istiyorum. Dediğim gibi bence gündem değiştirmeye çalışıyorlar ve eğitim yüz yüze başlasın kampanyası açmışlar.
Belli bir kesime ait bu. Ben birkaç tane dernek ismi gördüm. Bunları burada paylaşıp da hani söz hakkı vermek ya da çamur atmak istemiyorum ama yani çamur atmış gibi olmak istemiyorum. Çünkü burada alenen paylaşılmış Twitter gündem çalışması, eğitim çalışması, daha doğrusu gündeme getirme çalışması diye açık bahsetmişler. Herkes kendi fikrini de yazmış bu arada. Resmini atan da olmuş, kendi özverisini de atan olmuş, reklamını yapan da olmuş ama bence bu bir proje. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Bu videonun altında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Twitter üzerinden yine eğitim yüzde başlasın tagıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu video buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bence bu bir zümrenin bir şeyin yaptığı bir çalışma. Yani milleti gaza getirmeye çalışıyorlar.